Ve sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, bakalım Haziran 2024 sevgili Boğa burçları için hangi enerjilerle gelecek, bize neler söyleyecek? Şunu şöyle düzelteyim sevgili Boğa. <laughs> Kayıyor. Evet, böyle daha güzel oldu. Bakalım neler söyleyecek, siz de bütün güzel enerjilerinizi kartlara gönderin. Bakalım artık yaz geliyor sevgili boğalar. Biz de güzel enerjimizi hissedelim bakalım. Para dörtlüsü, Azize kartı. Boğa burcu, sen bir konuda ne kadar sabırlı davranmışsın. Ne kadar böyle hani senden beklenmeyecek derecede bir sabır göstermişsin bir konuyla ilgili. Ve diyor ki burada bir ödül var Haziran ayında. Sabrettiğin için çok güzel bir ödül alacaksın. Fakat burada sabırla tahammül etmeyi birbirine karıştırmayalım. Tahammül etmek, yani istemediğin bir şeye maruz kaldığın halde buna evet demekten bahsetmiyorum. Burada sabretmekten, bir sonucu almak için belki hani çaba göstermekten bahsediyorum. Böyle bir sabır, tahammülle sabrı birbirine karıştırmayalım güzellerim. Ve bu sabrın sonundaki bir kazanç seni bekliyor görünüyor. Aa, çok güzel verdi Boğa Burcu. Bir farkındalık yaşıyorsun hayatında. Bir şeyler değişiyor, dönüşüyor. Bir uyanışa geçiyorsun. Uzun süredir belki farkında olmadığın bazı şeyler artık böyle gözünün önüne gelmeye başlıyor. Cevabını merak ettiğin soruların cevapları gelmeye başlıyor sana. Bir uyanış, bir farkındalık yaşayacağını söylüyor kartlar çok yoğun bir şekilde. Ve para kralı kartı bu işin sonunda selamet, hani sabrın sonu selamet derler ya, tam öyle olacak. Belki hani beklediğime değdi, uğraştığıma değdi, çabama değdi diyeceğin Haziran ayında bir sürecin söz konusu olabilir. Devam edelim bakalım. Yıkılan kule, kupası, değnek beşlisi, kılıç altılısı ve para üçlüsü. Burada bir sır var sevgili boğalar. Çok büyük bir sır var burada. Aa, burada bir sırlı bir süreç var. Kimseye söylenmeyen bir şey var. Ya bir gizli aşk bu. Hani kimse bilmiyor. Gizli yaşanan bir aşk.
Ya da böyle bilinmemesi istenen bir şey. Sırlı olması istenen bir şey. Ama şöyle söyleyeyim. Bu sır Haziran ayında açığa çıkabilir, ortaya çıkabilir. Bir sırrın ifşa olması söz konusu olabilir. Burada çevrenizdeki insanlar bunu duyduklarında bir takım tepkiler gösterebilirler. Saklı, gizli olan bir şeyin açığa çıkacağını söylüyor ve tepki çekeceğini söylüyor sevgili boğalar. Bu noktada buna dikkat etmekte fayda var. Belki hani bilecekler bir noktada ama hazır olmadıkları bir anda belki öğrenecekler bir şeyleri. Sizin burada tepki çekmeniz söz konusu olabilir görünüyor. Doğru zamanda doğru şeyi söylemeye dikkat edelim ya da sırları kime verdiğimize dikkat edelim bu dönem içerisinde. Para Prensi, Değnek Dörtlüsü, Kılıç Beşlisi, Dünya Kartı ve Kılıç Üçlüsü. Şimdi burada güzel bir ilişki süreci var. Ama bu ilişkide de bağlar kopuyor görünüyor sevgili boğalar. Yani sevgi ve aşk var ama anlaşmazlık veya öyle olması gereken bir süreç var. Yani sevgiye rağmen bitmesi gereken bir süreç olabilir. Başka sebeplerden dolayı yaşanamayan bir aşk olabilir bu. Hani sevgi var ama şu sebeplerden dolayı bu aşk maalesef ki yaşanamıyor gibi görünüyor. Tıkanmış kalmış bu. Bir yere kadar gelmiş, bir yerden sonra ilerleyemiyor. Ve hani sen burada kendini şöyle hissediyor olabilirsin. Ben hayal dünyasında mı yaşıyorum? Acaba bu düşündüklerim gerçek değil mi? Bu hisler gerçek değil mi? Ya da biz hiçbir zaman istediğimiz gibi birlikte olamayacak mıyız gibi bir şeyleri kafanda kuruyor olabilirsin. Çünkü burada bir takım engeller olduğunu söylüyor sevgili Boğa burcu. Şöyle söyleyeyim, dünya kartını verdiği için sevginin her şeyin üstünde olduğunu, birbirinize karşı olan hislerin, duyguların yüksek olması her türlü engelin aşılabileceğine işaret ediyor. Ne olursa olsun. Burada düşünmen gereken şeyin hani kader mi bizi ayırıyor? Hayır. Gerçekten seviyorsanız birbirinizi zaten bütün bunların hepsi aşılabilir diyor sevgili Boğa burcu. Böyle verdi. Zaten Aşıklar kartı da hani biz onun yanına geldi. Aşk kazanacak ama aşk ne kadar bir aşk, neye kadir bir aşk yani? Nereye kadar bir aşk? Haziran ayında bu aşkın ne kadar büyük olduğunu belki de anlayacaksınız. Öyle ya da böyle bu aşkın derecesini görmüş oluyorsunuz sevgili boğalar. Şimdi Soru sormanızı isteyeceğim kartlara, aklınızdan, kalbinizden geçen bir soruyu en çok böyle merak ettiğiniz Haziran ayı için odaklanıp sormanızı isteyeceğim. Tabii ki bunu yapmadan önce her zamanki gibi hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdan kanalımıza abone olun. Çünkü siz kanala katıldıkça, abone oldukça ben de daha çok video çekmek istiyorum. Motivasyonum yerine geliyor. Hani bazen çok video görüyorsunuz Melysid'den. O zaman demek ki abone olmuşsunuz. Ben de hoşuma gitmiş, video çekmek istiyorum. Bazen de biraz böyle sessiz kalıyorum. O zamanlarda da motivasyonum olmuyor. Çünkü yaptığım iş biraz spiritüel, yani biraz değil bayağı spiritüel bir iş. O yüzden video çekmem için böyle bir enerji olması lazım. İstek olması lazım. O da işte o istek enerji siz bir şey yaptıkça geliyor. İnsanlar hoşuna gidiyorsa, güzel yorumlar okuyorsan, insanlar abone oluyorlarsa diyorum ki ha tamam, onlar hoşlarına gitmiş, daha çok daha çok yapmalıyım. O yüzden de sizden rica ediyorum kanala hoşunuza gittiyse tabii ki, gitmediyse yapacak bir şey yok. Abone olunuz sevgili arkadaşlarım. Bakalım. Şimdi sorunuzu sordunuz. Kupa onlusu, değnek üçlüsü, para ikilisi. Şimdi Boğa burcu, bütün problemler çözülür. Deminki aslında konuyla aynı. Fakat aşk ve sevgi, hissiyat, bu kısım çok önemli diyor. Şimdi burada şöyle bir de mesaj veriyor. Sen sorunun kaynağını şu anda başka bir yerde arıyorsun. İstek, motivasyon, sorunun kaynağı burası diyor. Falancının bir şey demesi, filancanın şunu yapması, önüne engel çıkarması, öyle böyle olması, bunlar sorun değil diyor. Sen bir şeyi gerçekten aşkla ve kalple istiyorsan onu yapabilirsin diyor. Ya da bu bir ilişkiyse hani ondan olmuyor, bundan olmuyor değil. Gerçekten ikiniz de birbirinizi o kadar seviyorsanız, o da senin kadar seviyorsa zaten bu engellerin problem olmadığını ve mutlaka aşılacağını söylüyor kartlar. Böyle bir mesaj aldım. Güzel de bir mesaj aldım bence. İnşallah da hayırlı olan olsun diyorum. Şimdi eğer ki kendiniz için bize sorular sormak, bizden detaylı uzun yorumlar almak isterseniz aşağıda link var. melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.